Günlerden 19 Kasım 2022 Erfene Yaşam Çiftliği'ndeyiz. Bu ocağı kaldırmaya karar verdik. Şimdi hep sorulan bir soru var. Bakın burada %60 neredeyse 60-65 eğim var. Kök nereye gider? Soru bu. Bizim çiftçilerimizin en büyük yaptığı yanlış. Böyle bir ocakta ocağın arka sırtına çok yakın bir şekilde çuvalın içinde hayvan gübreleri bırakıyorlar. Hep de yanlış olduğunu söylüyoruz. Neden? Çünkü kökü orada sanıyorlar ve yağmur suyuyla aşağı doğru kökün ineceğini varsayıyorlar. Halbuki böyle yamaç arazilerde fındık dalının kökü aşağı doğru gidiyor. Bakın şöyle gösteriyorum size. Bu bir dal, yerinden kestik. Bakın şimdi kök nasıl aşağı doğru gidiyor.
Çok basit soru sorabilir miyim hocam?
Ve efendim?
Hocam. Çok basit soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bu kök niye aşağı gidiyor? Ha, şu eğitim gidiyor çünkü.
Aha, bir fikir verebilirsin.
Özür dilerim. Kök niye aşağı doğru gidiyor?
Evet.
Eğimli arazide kök niye aşağı doğru gidiyor?
Eğimli arazide kök suyu arıyor çünkü.
Aynen. Çünkü su aşağı doğru gider.
Suya doğru gidiyor. Evet. Bakın bu dalı buradan kestik.
O da suyu arıyor.
Bu dalı buradan kestik. Şuradan. Şuradan kestik. Ve kök, saçak kök nasıl aşağı doğru gitmiş.
Evet.
Ben tabii biraz ucunu kopardım aslında ama bu dal muhtemelen 3 yaşında falan. 4 ya da. Hadi 5 diyelim maksimum. 5 yaşında bakın kök kestiğimiz yerde kök aşağı doğru gitmiş. Burası şimdi meyilli arazi. Su yukarıdan yağıyor, aşağı doğru gittiği için toprak altındaki suyla kılcal kökler besleniyor ve kök suyu arıyor.
O yüzden eğimli arazilerde eş yükselti eğrisine hendek yapmak çok önemli. Hendek yaptığın zaman o su orada derinlere inecek. Ocağın altında da derinlere inecek.
Evet.
Dolayısıyla kök iki taraflı gelişebilir.
Şimdi buradan bir kökü tekrar gösterelim. Bakın biz de hep ne diyoruz eğitimlerde? Bizim için saçak kökler önemli diyoruz. Bakın fındık kökündeki saçak kökleri görüyorsunuz. Bunlar kazık kökler. Ve ortalama kök derinliğine bakıyoruz. Yine bu dalın şöyle olduğunu varsayalım. Biz kökü şuradan çıkardık. Yani yaklaşık bir 20-30 santim derinden çıkardık kökü. Ve saçak köklerden besleniyor. Bakın saçak kökler nasıl hem toprağı tutmuş. Bir konuda bir ocak ortalama 6 dalda 5 dalda kaç ton toprak tutar? Yaklaşık 4-5 ton toprak tuttuğunu söylüyoruz. İşte 2-3 yaşındaki bir şeyin sürgünün bakın toprağı nasıl tutmuş. Toprağın dolayısıyla kaymasını da engelliyor. Ama bizim yapmamız gereken en önemli konu toprağın aynen burada olduğu gibi bakın toprağın hafif olması.
O çok
Bakın toprak ne kadar güzel. Ve toprağın içinde binlerce canlı var. Toprağın organik maddesi çok yüksek belli ki. Hani kökü biz açtık. Bakın kök, gerçek kök burada.
Taş var. Taş tam bile aşağı doğru gitmiş. Bakın kökü görüyorsunuz nasıl tutunmuş. Evet, bizim bu çalışmamızdaki en önemli konu buradaki meyilli arazide kök ne tarafa doğru gider? Meyilin tam tersi istikamette aşağı doğru gider. Gübreleme yaparken biz şu hattı gübreleyeceğiz dolayısıyla. Organik maddeyi bu hatta, pH düşürücüyü bu hatta vereceğiz. Topraklarımızın pH'i niye düşük? Biz önceki videoda bundan bahsetmiştik. Toprakta kalsiyum, magnezyum ve potasyum çabuk yıkanan minerallerden. Bunlar yıkandıkça da suyun ivmesine göre yıkandıkça da toprağın pH'ini düşürüyorlar. Fındık dalı, fındık bitkisi ortalama 6,5 pH sever. 6,5-7 pH sever. Diğer bitkiler gibi. pH'in niye 6,5 olmasını istiyoruz? Kök bölgesinin toprakta kalsiyum, potasyum, magnezyum bizim için çok gerekli mineraller. Bu mineralleri alabilmesi için pH dengesinin 6,5'ta stabilize tutulması lazım. Bunun için tarım kireci, dolomit ya da bentonit kil mutlaka kullanılmalı. Kullanılma zamanı şimdi, yani Kasım, Aralık, Aralık'ın 15'ine kadar, hatta Aralık'ın sonuna kadar. Çünkü artık önümüz yağmurlar. Salı gününden itibaren yağmur geliyor, 22 Kasım'dan itibaren. Dolayısıyla biz toprağımızın pH'ini düzgün tutmalıyız.
Aslında tabii ki dolomit, tarım kireci kullanacağız ama esas yine yağmurlarla bunların yıkanmaması için toprağımızı eğimli arazilerde eş yükseklik seviyesinde hendeklendirmemiz lazım.
Evet, hendeklemek de.
Suyu toprak tutmak lazım. Suyun akıp gitmesini engellemek lazım. Hem yer erozyonla yüzey toprağımız kaybolmaz, hem de pH dengesini sağlayan o elementlerimiz suyla yıkanmaz.
Evet, bu arada burada önümüzde bir ısırgan var gördüğünüz gibi. Isırganın öneminden de biraz bahsedelim. Hazır videoyu çekmişken. Isırgan bahçelerimizin azot kaynağı, en önemli mikrobiyal beslenmenin en önemli elementlerini içeriyor ısırgan. Dolayısıyla yapabiliyorsanız sık biçim yapıp toprağınıza bırakın. Toprağı çeşitlendirecektir. Hatta fide dikiminde benim önerdiğim bir şey var. Burası fındık toprağı ama diyelim ki bahçenizdeki çitenliğe diyelim fide dikeceksiniz. Bu dikeceğiniz fide çukurunu açtınız. Bunun içine biraz böyle ısırgan koyun. Hafif toprakla üstünü kapayın. Bunun üstüne dikin fidenizi. Toprak dolayısıyla ısırganı çürütecektir ve azot ihtiyacımızı karşılayacaktır.
Teşekkürler.
Teşekkür.